Şimdi o dizdiğimiz yapbozlarımızı yapmaya başladık.
Ya, ya, at, ay, anne hasta bu ya bu kayışmış.
Şimdi önce hangisini yapalım?
Dur anne. Sandalyem gitmiş geriye. Oturamadım.
Hı, peki otur. Önce hangisini yapalım?
Şunu dur anne. Anne şunu dur. Gel.
Kollarını çekelim istersen biraz.
Hayır.
Neden?
Çünkü yemek yerken çekiyor.
Hı, tamam. Çok güzelmiş kıyafetin.
Kızım, kızım, el, kızım elle bakayım buraya.
Hı, onun bütün parçalarını toplamalıyız değil mi? <gasps> Yumuşacık.
Sana da alayım mı ben büyük?
Olur. Ben de alırsan çok sevinirim.
Tamam.
Onun parçalarını toplar mısın hepsini?
Hmm.
Neredeler acaba? Neredeler? Kümesin parçaları neredesiniz?
Hmm.
Eylül kümes yapmayı çok iyi biliyor. O kadar hızlı yapıyor ki.
Anne, kümes bunun içini, içi, ama anne içini böyle kümesten kayısı ola, e, kayısı olabilir.
Nerede acaba? Evet. Bir tane daha var. Hı. Hı. Neyi karıştırıyorlar?
Ağlıyorlar möcükler.
Möcükler.
Evet.
Ama sana bir e, ipucu verebilir miyim Eylül?
Dur anne, bak, anne bak ne buldum sana.
Möcük. Ama şimdi önce tavukları yapalım. Tamam mı?
O da mı?
Tavukların parçalarını topla. İki tane kaldı.
Oo.
Bulabilecek misin?
Burada.
Bulabilecek misin? Hayır, tavuğun.
Hmm. Burada.
Evet. Bir tane daha kaldı. Sonra bitti. Tamam. Şimdi kümesini yapmaya başlayabilirsin.
Dur anne, ben yapayım sen de yap. Ben yapayım.
Önce çatısını yap.
Tamam.
Çatısını.
Nerede çatışıyor?
Hı hı, onlar işte birleştireceksin.
Ya. Of. Of. Anne.
Hı hı, efendim.
Bunu bulamadım ki.
Evet, yerde yap onu masanda.
Anne bak. Bak. Tavuk çıkmış. Bizi geliyor bak.
Evet.
Al bakalım al.
Ay çok güzel. Ama önce bunun evini yap ki evine gitsinler.
Tamam tamam. Yani yapayım ben.
Önce onları birleştir. Bak şu ikisini birleştir önce. Hayır hayır, bunu sonra. O ikisini tak, bu ikisini. Hı. Unuttun sen galiba bunları.
Bunları mı böyle yapacağım?
Hı hı. Şimdi altlarına takacağız onları da.
Bunları nereye takacağım?
Bul bakalım nasıldı.
Buraya mı?
Evet.
Böyle mi?
Evet. Şimdi onu da tak.
Bravo sana. Bir tane daha takacağız, bitecek. İşte bu kadar. Sen harikasın.
Anne bak, bak.
Şimdi kümesimiz burada dursun.
Ama anne kümeste ne çıkıyor?
Tavuklarımızın evi hazır. Hı. Ne çıkıyor?
Ne? Hmm, bunlar parçası nerede ya?
Keçilerin mi?
Evet anne geçi.
Bir tane vereyim mi sana? İşte bir tanesi burada.
Hop.
Diğeri nerede?
Böyle mi bu?
Evet. Bir tanesi parçası daha var.
Hmm. Hmm, anne nerede ki bu?
Acaba nerede? <laughs>
Hmm. Anne nerede bu?
Bak şurada. <laughs>
Uf. Uf. Of anne.
Ne oldu?
Anne, ay, anne baksana bu koyuyor.
Evet, bu da hazır. Başka? Kuyruğu, evet. Şimdi ördeği yapmak ister misin? Ördek nerede?
Anne bak bu bunun annesinin yavruyu.
Evet.
Hı.
Ördek nerede?
Ay, anne bunun parçası.
Ördek. Ördeğin diğer parçası da burada. İki tane parçası var, değil mi? Bir, iki.
Bak anne ördekler.
Evet. Şimdi köpeğini de yap.
Yavrusular bunlar. Bu da annesiler bunlar.
Evet.
Yavruları. Bak anne.
Atı mı yapacaksın?
Evet at nerede ki yavru?
Hı hı.
Yavru.
Bir tane daha parçası var atın. Hı hı. O diğer aşağıya takacaksın biraz daha. Çıkar bakalım. Evet. Hı, öyle. Bir parçası daha var. Keşke onu da alsaydın. Böyle hiçbir şeye benzemedi, değil mi? Şimdi onu takınca tamamlanacak.
Nerede anne ya bu?
Evet. Hatırlıyor musun Eylül? Kuyruğunun olduğu parçayı sen kopartmıştın.
Yeni alalım.
Tamam. Bir daha koparma. Heh, atımız da hazır.
Anne bak. Anne atın yavrusu annesini.
Evet.
Ama kuyruğu koptu burada.
Olsun, alırız sonra yenisini.
Ama anne mavi alalım.
Heh. Efendim anne. Mavi.
Yeşil alalım bence.
Tamam. Şimdi bahçıvan amcayı yap.
Mavi al. Anne dur.
Hı.
Ay. Anne kafası gözüküyor bak.
<laughs> Ay bahçıvan amca.
Şey bunu.
İneklere güzel yem ver, tamam mı? Bize süt versinler. Hmm, ayakları nerede acaba onun?
Oy.
Hı?
Oy. Anne niye takılmıyor ki?
Bir dene bakalım ya. Biraz zor galiba.
Evet.
Kızım gel bana.
Şimdi ayaklarını da tak.
Kızım benim yanıma gel bu.
Hayır, oraya gelemem ben. Sığmam.
Anne, anne bak siyahsın siyahsın anne.
Ayaklarını tak. Tamam, sonra otururum seninle. Tamam mı?
Tamam.
Ayaklarını tak şimdi.
Tamam. Ben gel kızım benim kucağım.
Tamam, ben burada duruyorum. Heh, seni izliyorum, senden öğreniyorum.
Kızım beni izle. Hmm.
<laughs> Efendim?
Kızım. Oy.
Ne oldu?
Oy.
Ne oldu ya?
Kızım çok komiksin. Beni çok güldürdün ya.
Sen de beni çok güldürdün ya.
Kızım gel bak bana senin ayaklarını boyayalım. Gel benim elimi tut.
Hı hı.
Hadi. Burada. Hadi tut. Yapalım. Tut. Hop. Kızım.
Çok güzel galiba.
Hadi yapacağım.
Vay, harika oldu. Evet, şimdi hangisini yapalım?
Anne bak. Ağacı komikmiş.
Evet.
Gül hadi.
Şey, ben e, gelene...
Hadi anne gül.
Hı. Güldüm.
<laughs>
<laughs>
Anne bak amca çok komik ya. Bizi çok güldürdü.
Evet. Ama şimdi hadi otur, yoksa göremiyoruz biz seni. Şimdi hangisini yapmak istersin? İneği mi? Tamam. Ben kardeşini alıp gelebilir miyim? Ben gelene kadar yapar mısın ineği? <gasps> Wow, çok sürpriz olacak. Bekliyorum.
Ah, bu da. Bir de burada. Burada. Burada.
Acaba ineği yaptı mı Eylül? Yapamadın değil mi?
Anne dur yapıyorum gel.
Gerçekten mi?
Evet.
Bulut Kağan da seni izlemeye geldi.
Gelsin.
Bitirdin mi yoksa? İnanmıyorum. Wow. Eylül ne kadar güzel yaptın.
Ay anne bunların parçası nerede?
Var. Bul bakalım nerede? İki tane parça kaldı.
Hmm. Burada mı?
Evet, o ayakları.
Ayakları var anne.
Evet anneciğim, çok güzelmiş ayakları.
Ay anne bak. Kuyruğu da var.
Bir de şey kaldık.
Biz bunu yiyeceğiz, koparıp yemiştik yine.
İneği mi?
Evet ama Hmm. Kim onu kim sattı?
Neyi?
İnekleri.
Ha, Kemal deden mi?
Yok.
Kim? Başka dede mi?
Bir. Yok.
Allah Allah. Kim satmıştı ya?
Hmm. Aşağıda birisi bir şey satmıştı.
Hı. Hmm. Adını hatırlayınca söyleriz, olur mu?
Olur.
İneğimizi bitirelim hadi. Bir parçası kaldı.
Hadi. Sen bilirsin. Gel.
Aa, buldum.
Gel anne. Bulut da, Bulut da gelsin benim yanıma.
Geldim, ben buradayım. Aferin sana ya.
Bitti.
Hii, harika.
Bulut da gelsin bana.
Tamam Bulut, sen bitirince gelecek. Yoksa bütün oyuncaklarını bozabilir.
Tamam. Tamam anne.
Önce köpeğini yap istersen. En son traktörü yaparız.
Ya. Bunu yapalım ilk önce.
Traktörü mü?
Ama anne, bunun koyu kopmuştu ki.
Efendim annem. Yok yok, bir tek atın kuyruğu kopmuştu. Hadi al bütün parçaları.
Bak burada kopmuştu. Sen kopardın mı kardeşim? Sen mi kopardın? Sen mi kopardın? Sen mi kopardın?
<laughs> Gülüyor mu sana?
Gel yapalım. Gülüyor.
Hmm. Aa, o ne olacak acaba?
Ne? Bilmiyorum.
Hmm.
Taktım.
Evet, önce tekerimizi takalım. Bir tane daha kaldı parçası.
Öyle. Nerede anne bakayım? Bu da anne.
Evet.
Şurada. Dur anne bunu.
Nasıl takacağız ki onları?
Anne dur. Elim çok yoruldu.
Ha, doldu mu ellerin?
Evet.
Tamam.
Dur ilk önce bunu yapayım te tekerini.
Tekerini takacaksın. Traktör mü o? Ters taktın galiba. Öyle değil sanırım. Bir kere daha çevirmen gerekiyor.
Yapayım.
Oldu, evet.
Bir de bunu.
O değil. O mu? Bakayım. Ha, o evet. Aa, o değil, o değil. Sonra o.
Tamam. Hmm.
Hı hı. Siyah tekeri. Siyah ucunu takacağız. Şimdi küçük tekeri takacağız. Küçük teker nerede? O değil anneciğim, o değil. <laughs> Sen bunu unutmuşsun. Aa, hatırladın mı? Evet. Son parçalarımız.
Anne.
Önce öbür parça.
Tamam anne.
Hı hı. Evet anneciğim, aynen öyle. Aferin sana ya.
Böyle mi?
Evet.
Hı hı. Şimdi diğer parça. Ve traktörümüz de ineklerimize saman götürmeye hazır. Bir tek köpeğimiz kaldı arkadaşlar. Bakın Eylül bütün hepsini yaptı. Ya sadece atımızın kuyruğu yırtılmıştı. Onu da çöpe atmıştık. O yüzden atımızı yapamıyoruz. Al bakalım, hadi gel traktör. Ha, ineğe saman mı götürdün?
Evet.
Söyle ineklere yesinler.
Yum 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 yediler.
Hii, şimdi bize sabah süt verecekler.
Bak anne, süt verdiler.
Hadi içelim. Of, çok güzel bir süt ya.
Anne o çilekli süt biliyor musun? İçinde çilek var.
Gerçekten mi?
Ben de çileği yedim.
Tamam. Hadi son köpeğini de hazırla.
Çileği göster bana çileğini. <laughs> Anne çilek olmuş ağacım bak.
<laughs>
Bak anne elle.
Gerçekten mi? Evet.
Tamam anne. Bunu yapayım. Oy.
Bitiyor mu onu yapınca artık?
Oy. Anne köpek. Oy.
İşte Eylül'ün bütün hepsi bitirdi.
Kızım. Gel kardeşim gel.
Ama önce iyi akşamlar diyelim. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz. Arkadaşlar ben kardeşimi seveceğim birazcık. Oyunumu yaptım ben annemle. Kızımla.